O kadar acele karar verme. Daha ne olduğunu bilmiyoruz.
Bilmiyor muyuz? Daha ne bilmemiz gerekiyor ki? İnsan bir haber verir.
Kızların bu ara evlenme krizleri tuttu.
Doğru bak. Biz de daha evlenemeyeceğimize göre.
Sen yine de Banu'nun bir kendisinden duy bakalım.
Askeri gördün mü bu ara?
Asker vaktini Zeynep'le geçiriyor.
Hiç ummazlık değil mi? Deli gibi seviyorlar birbirlerini.
Deli gibi. Bak bu çok doğru.
Sevmek delilik diyorsun değil mi?
Zır delilik hem de. Sen de mi aşıksın yoksa ha?
Aşık değilim. Ama Banu'ya bayağı alıştım. Seninle artık bir ortaklığımız var. Bu motor ikimizin.
Buna motor denirse tabii.
Hiçbir zaman hedef koyup ulaşmaya çalışmadın değil mi?
Ah, hiç gerekmedi.
İşte sana bunun için bir fırsat ya.
Sen bunu çalıştırmayı düşünüyor musun acaba?
Ben hedefsiz adım atmam. Sen de bir an önce başla.
Babam gibi konuştun.
Okuldan söz etmiyoruz ama.
Tamam o zaman. Bu motoru çalıştıralım ortak.
Şimdi oldu işte.
Hemen gidip içecek bir şeyler alıyorum ve ortaklığımızı kutluyoruz.
Tamam.
Selam.
Merhaba Savaş.
Aa, merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Savaş.
Oo.
Ama karıştırma.
Aman aman yemedik.
Aa.
Tamam iyi.
Hayırlı olsun usta.
Sağ ol.
Daha bitmemiş temizlik.
Bitmedi daha.
Eski bir motorun temizlenip paklanması için sıkı bir prosedür gerekir zaten.
Prosedürünü yiyeyim senin anam.
Ay ay tulumunu ver de giderken götürüp yıkayayım.
Bu kızda iş var vallahi arkadaşlar.
Sen de bu çocuğun iş önlüğünü götür de yıka. Ay ay bak nasıl da sevindi. <laughs>
Sen Savaş'ın çoraplarını falan da yıkıyorsundur.
Ay yıkatmıyor ki. Verse yıkarım. Ay yabancı mı ayol? Annemin damadı. <laughs>
Sen onu bunu bırak da yaptığın hesabını ver bakalım.
Aa, ayol ben ne yaptım ki?
Bu bir araba motoru arkadaşlar. En az 20 yıl görev yaptığı da kesin. Düşünebiliyor musunuz? Tam 20 yıl.
Emekli oldum sanıyordu zavallı motor. Bir de ne görsün.
Dersin ciddiyetini bozmayalım lütfen.
Ay affedersiniz.
Sen şimdi bu aleti ciddi ciddi çalıştırabileceğini planlıyor musun?
Hedefimiz bu şimdilik.
İsterseniz iddiaya girelim. Bu hurda motor burada çalışacak.
Aa, merhaba Oktay. Evet.
Nesine?
Ama vade koyalım.
Tamam, 2 ay.
Ne yaptın Savaş?
Bu motor 2 ay sonra çalışırsa ikinize de birer kazak alırım.
Tamam.
Kazağın birini sen al, birini de ben alayım.
Tamam.
Aa.
Aa, Savaş, altına giyecek uygun bir pantolonu var mı?
Var Banu, var.
Yoksa alayım demiştim. Ay ne çok kuponumuz oldu Ayşegül.
Bitiyor Banu. Bak bak, bisiklet kuponu bugün son.
Hı?
Dağıtım da haftaya başlıyormuş.
Ay ne biçim hava atacağız kızlara.
Ben kırmızı istiyorum.
Aa, maviden şaşmayacaksın. Daha hızlı, daha hızlı.
Yarın artık kıçımızın üstüne oturamayız vallahi.
İlk günden bu kadar zorlamasaydık.
Boş ver, alışırız. Biraz da biz onları taşıyalım. <laughs>
Bir hafta bekleyeceğiz derken amma sürpriz oldu değil mi?
Bak sana bunun nedenini ayrıntılı olarak anlatayım. Üretici firma birdenbire malları göndereyim derken...
Evet, herkese günaydın. İlk yayınımızın ilk programıyla karşınızdayız. Birlikte hem müzik dinleyeceğiz, hem eğleneceğiz, hem de sorunlarımızı konuşacağız. Şimdi ilk yayınımızın ilk parçası geliyor. Evet, eğleneceğiz. İşte ilk parça geliyor.
Ay anne bir karonlu gelirse bitersin vallahi.
Hop! Ay kızım söylemesene.
Ne olur anne söylersem?
Ona göre önlem alırım tabii kızım.
Hop! Aman be.
Ha, jokeri çektim. Dönmüyorum, bittim işte.
Çeneni tutsaydın kaybetmeyecektik işte.
Ben ne dedim ki anne?
Hadi bakalım masayı hazırlayın. Başımız dertte Mefaretciğim. Seni onun için çağırdım. Şöyle baş başa rahat rahat konuşalım diye.
Hayrola şekerim? Kızın yoksa yaramazlık falan mı yapıyor?
Yok çok şükür. Öyle dertlerimiz yok. Benim alçak adam izini kaybettirdi şekerim.
Parasız kaldınız demek.
Parasız kaldık ya.
Ben de olanı vereyim.
Sağ ol Mefaret Hanım, para istemem. Acaba Saniye ile konuşsan da ben de butikte çalışsam.
Çok iyi fikir. Ama sen kendin konuş.
Ben de bir işe başlasam diyorum Mefaret Hanım teyze. Oku oku bir baltaya sap mı olacağız yani?
Canan'ı biraz kızdırdım biliyorsun.
Aa, Canan hiç kin güdecek bir insan değildir. Saniye olur derse Canan itiraz etmez. Ama genellikle genç kızlar çalışıyor orada.
Çözümü bulmak bana düşüyor galiba.
Sen ne yapabilirsin ki?
Yaptığım zaman görürsün canım.
Oktay kurban geçmiş olsun. Merhaba Savaş.
Oo, merhaba, hoş geldin.
Getirdim, yerini göster.
Şuraya.
Aha. Nasılsın kurban, iyi misin?
Bir şeyim kalmadı artık.
Aman iyi ol, iyi ol. Ya Savaş. Senin bu radyon Savaş FM olsun.
<laughs> İyi olur ama yanlış anlaşılabilir. Barış FM olsun.
Bak işte bu çok iyi oldu vallahi kurban. Çok yakıştı. Gerçekten de Barış FM. Karışma.
Barış FM yaz panoya.
Neden sen yazmıyorsun?
Bana düşmez ki.
Saçmalama, yaz hadi.
Ya olmaz Savaş. Benim yazım çok kötüdür zaten.
Aa, canımı sıkıyorsun ama. Hadi.
Ya durun arkadaşlar, durun ya. Hem barış diyorsunuz hem kavga ediyorsunuz. Yakışmıyor size. Verin bakayım oğlum.
Bir içim su vallahi. Bir de zengin, bir de sosyetik ki ay anlatamam.
Jimnastik salonundaki oğlan mı bu?
Yok yok, bu yepyeni canım.
Sen artık Vecihi'yi unutursun vallahi.
Vecihi gitti bitti Banu.
Oğlum hani affediyordun Vecihi'yi yılbaşında? Geldi mi ki affedelim?
Öyle ya, unut gitsin ya. Aa, geliyor bizimki. <laughs> Merhaba.
Merhaba kızlar. Ev işi ne oldu Banu?
Ay, hiç sorma.
Çıkacaklar, hiç çaresi yok. Çıkmak da çözüm değil ki ama. Babanı bulamıyorlarsa nafaka işi de yattı demektir.
Ne zaman çıkmanız gerekiyormuş?
Kızım kimseyi öyle paldır küldür atamazlar evinden. Geçim sorununu çözelim önce, evi de sonra konuşuruz.
Ay kızlar, sıkıldım ben buradan, hadi kafeye gidelim.
Aman neyi?
Bunun da canına minnet.
Çok acıktım, toz falan vardı değil mi içeride? Var. Hadi bakalım.
Merhaba Selam.
Yaylan bakalım, konuşacağız.
Tamam.
Masamız da boş, bizi bekliyor kızlar, kızlar, kızlar.
Yükünün yanına.
Tamam, geç şöyle. Annen iş buldu mu bari Banu?
Bulamadı. Ama ben bir çözüm bulacağım sonunda.
Önce bize söyleyeceksin, tamam mı?
Ha, şimdi sıra sana hesap sormaya geldi Bediş.
<laughs> Ne biçim oldu ama Recep'i görünce.
Yoğun bakıma götürelim demez mi?
Ben biraz acıdım kızlar vallahi.
Hak edene acımayacaksın oğlum.
Recep de şaşırmıştır yılbaşında hastaneye gidiyoruz deyince. <laughs>
Yo, ben ne dersem onu yapacak. Öyle anlaştık.
Ne anlaşması ya?
Kızım, sen çıktığın çocuğa şu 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 şartlarım var demez misin?
Ay bu çocuk gitti. <laughs>
Herhalde yani. Oo, saat gelmiş. Gideyim de kızmasın. Kızdırmayacağım. Bu da onun şartı. Hadi hoşça kalın.
Kızlar, biriniz beni çabuk çimdikleyin. Hayal mi gerçek mi anlayamadım.